Geldi seninki. Nereden benimki oluyor ya? Deren, sen Kenan da Kenan diye ağlamadın mı? Az daha aşık oluyordum demedin mi bize? O arası dövmeden önceydi. Derencim bak, tamam Kenan biraz hödüktür. Ama çok iyi kalplidir, ben onu çocukluğundan beri tanıyorum. Bir şans daha versen. Neyse i̇şte dur, ben açarım kapıyı. Geç. Ben şuradan çayımı alayım da. Hadi konuşalım. Teren. Ben geçen olup biten için... Yani işte Kardeşini falan aldım. Hoş olmadı tabii. Ya ne zor şeymiş özür dilemek. Tabii senin için kırıp dökmek daha kolay değil mi? Ya yok öyle değil. Sen de beni nasıl tanıdıysan artık. Ya tamam. Öküz gibi davrandım. Kardeşini dövmemeliydim. Ama ne bileyim çok kızdım ona. Bir an gözüm döndü. Ne olur affet beni. Mesele affetmek değil Kenan. Biz seninle çok farklıyız. Doğru. İlk karşılaştığımızda da söylemiştin. Tamam, ben kaba sabayım. Daha az bilgiliyim. Sen koskoca doktorsun. Ne bileyim, çok iyisin. Melek gibi bir şeysin. Ama benim hiçbir şansım yok. Hayır, anlamıyorsun. Konu bu değil. Senin sorunları çözme biçimin beni korkutuyor. Korkutuyor muyum seni? Deren. Ben senin saçının teline zarar gelse ölürüm. Affetmeyecek misin beni? Tamam. Anladım. Onu sana almıştım. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz doktorum. Hoş bulduk. Kolay gelsin Yaşar abi. Sağ olsun Kenan. Ya demin içeri biri girdi ya hani selamlaştın. Tanıyor musun? Evet evet, e, doktor hanım Yine başladı burada. Hayırdır, niye sordun? Hiç, tanışıyoruz da merak ettim. Neyse abi, görüşürüz. İyi günler. İyi günler. Dahiliye doktorunuzdan randevu almak istiyordum. Tabii. Bir kim kalabilir miyim? Şikayetiniz neydi? Üşüttüm galiba. Ee, yalnız Deren Hanım'dan istiyorum. Yeni başlamış sanırım. Bir arkadaşım tavsiye etti. Tamam, ben kendisine haber vereyim. Deren bir hastamız vardı. Peki, yönlendiriyorum. Deren Hanım sizi bekliyor. Koridordan devam edin. Soldan ilk kapı. Teşekkürler. Kim var senin burada? Bak eğer aynı konuları konuşacaksan... ...hiç müsait değilim hastam gelecek birazdan. Tamam mı? Ben hastanım Deren. Yani hastayım. Yani beklediğin hasta benim. Neyse zor oldu ama anladın sen. Bu ne ya şimdi? Buna inanmam mı bekliyorsun sen? Beni görebilmek için bahane uyduruyorsun değil mi? Ya ne alakası var? Vallahi de billahi de hastayım. Perişanım Deren. Sabah yataktan zor kalktım. Bir muayene etsen kendin de anlayacaksın. Peki. Anlaşıldı senden kurtuluş yok. Geç şöyle. Otur. Neyin var? Vallahi üşüttüm galiba. <laughs> Üzerimde bir kırgınlık var. Kırıklık olmasın mı? Yok. Kırgınlık. Affedilememenin verdiği kırgınlık. Kenan. Tamam, tamam sustum. Bastır. Önlük yakışmış. Otuz altı nokta sekiz. Ateşin yok. Allah Allah. Ben yanıyorum ama. Ağzını açar mısın? boğazın da iyi durumda. Ya ben niye öyle hissetmiyorum? Ya kötüyüm diyorum. Bana niye inanmıyorsun? Al bak. Kalbimi dinle. Bak nasıl atıyor. Kenan gerek yok. Ya dinle dedim Deren. İyi peki tamam dinliyorum. Sevdiğinden ayrılmış... ...üzgün bir kalbin sesini dinliyorsun. Yeter bu kadar. Gayet iyisin, hiçbir şeyin yok. Çıkabilirsin tamam. Nasıl ya bu kadar mı? Bir vitamin falan da mı yazmayacaksın? Gayet iyisin diyorum, hasta değilsin ki. Gerek yok. Çıkabilirsin. Ya, ilaç niyetine bir gülümseseydin bari. Kenan çıkar mısın? Efendim. Tamam gelsin. Girin. Yine mi sen? Evet ben. Sen beni affedene kadar bütün randevularını alacağım bugün. Affetme sen ne olacak? Yarın var. Yarın gelirim. Hmm. Sen beni mecbur bırakacaksın yani. Kendini zorla affettireceksin. Ya sen de beni iyice bitiriyorsun ama. Ya tamam hata yaptım. Kaba davrandım. Ama efendi gibi özür de diledim değil mi? Ya ben hayatımda ilk defa birine çiçek aldım. Ha, o da yetmezmiş gibi elimle taşıdım o çiçeği. Daha ne yapayım? Sen ne kadar pek bir şey yapmışsın böyle. Benim için hatırı sayılır bir durum tabii. Tamam Kenan. Çalışmam gerekiyor. İzin verir misin lütfen? Okumam gereken raporlar var. O zaman barıştık sanırım. Dur, dur. O dudağının kenarında bir gülücük gördüm sanki. Ama bir daha böyle bir şey yaparsan yüzüne bile bakmam. O zaman iyiyiz, değil mi? İyiyiz. Çıkıyorum. Tamam, hadi çık. Bak arayacağım ama. Ya tamam ararsın, hadi çık. Selam. Merhaba. Çok mu içti? Işte? İkinci kadehte aslında mı? Çarptı herhalde, ne bileyim. Ay, aşk olsun size. Siz bana sarhoş muamelesi mi yapıyorsunuz? Bir kere benim her zamanki halim böyle. Hayır, sen normalde biraz gerginsin ya. Biraz mı? Deniz Topal'ı öğretmen gibi dolaşıyordu ortalarda. <laughs> Sonra geldi itfaiye bunu çatıdan aşağı indirdi. Biraz hayal gücü geniş bir arkadaşım. Böyle kendine kanat gibi bir şeyler yapmış. Oradan aşağı uçuşa geçecek. <gülüyor> <gülüyor> Sen şeyi hatırlıyor musun Ateş böcekleri hikayesini? Ya İpek yeter tamam ya valla anlatmayız. Ya tamam. anlat hadi Kenan anlat ne yapmış bu çarpışık? Sağ ol ya çarpışık <laughs> tamam tamam anlatacağım. Ya bu almış ateş böceklerini bir tane kavanoza doldurmuş. Gece herkes uyuyunca da pencereyi kapatmış, hepsini evin içine salmış. Sonra annesi bir uyanıyor, evin içinde her yerde böyle yanıp tören ışık geldi. Kadıncağız çığlık çığlığa mahalleye birbirine kattı. Kardeşim bayağı yaratıcıymışsın ha. Fena değilim, fena değilim. Kenan, benim hikayeleri dinledik. Şimdi de seninkilerden bir tane anlatalım. Mahir. Değil mi İpek? Mesela bütün okulun önünde Betül'e ilan aşk etmeyenler mi başlasak? Ya Mesela. Kenan o neydi ya? Rezalet. Ya şunun gazına gelme ya. <laughs> anlat Mahir'ciğim. Ben dinlemek istiyorum. Yani biraz acıklı bir hikaye ama sonu ya. Dayanabilecek misiniz yani? Anlat anlat. Ya kız bunu bütün okulun önünde reddetti. Bak bir baktık Kenan yok gelmiyor okula. İki hafta sonra çıktı piyasaya. Yani. Ya ne <laughs> alakası var Çocuktuk. Ben sonra çok koştuk işimden. Biliyorum ben kardeşim biliyorum. Öyle ya Kenan Bey'in aşk maceralarını anlatıyoruz da. Kendisi küçükken çok hızlıydı. <laughs> Azra sesin çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Bundan sonra hep burada çıkacağım. Beklerim. Geliriz. Ay, ben sıkıldım ya. Hadi kalkalım. Hayırdır Aa. inşallah. Kenan hadi kalk, gidelim. <laughs> hadi, e kalkın hadi Kenan. Gidiyoruz Kenan. Dur tamam hadi. dur. E gidiyor bunlar? Sarhoş oldu bu ya. Kenan, tut şunu. Üşümüyorsun değil mi? İyiyim. Ne üşümesi ya? Hava çok sıcak ben yanıyorum hatta. Ya Ay. dur, dur. Senin yanman normal. O kadar içkiden sonra. Ha, o kadar içkiden sonra. <laughs> bir dakika. Siz şimdi bana sarmış muamelesi yapıyorsunuz ama. Bir kere ben sarhoş olsam böyle ayakta duramam. Tamam mı? Bak. Yavaş. <laughs> Yalnız bu yerler biraz hareket et. Ayık. <laughs> <laughs> Kurtarıcı. Bak yine kurtardın beni. Dur öpeceğim. <gülüyor> <gülüyor> Yalnız siz bayağı iyi bir çift oldunuz ha. Ne çifti ya lütfen. Bizim aramızda seviyeli bir hasta doktor ilişkisi var. <laughs> Kenan Bey bugün benim muayen... Ee, muayen... <laughs> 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 Mu... Ya iş yerime geldi işte. <laughs> Kenan hasta <laughs> mısın? Bildiğim mesele kardeşim. İyi olacak hasta doktorun ayağına gidermiş, biz de öyle yaptık. Çok şükür iyiyiz şimdi. Hiçbir şey olsun. Hı. Bir dakika ya, siz... ...sen ne dedin de siz ikiniz bir, bir şey ima ettiniz siz? Bizde ima falan yok, her şey açık ve net. Ya seviyorum işte seni. Herkes duysun. Ben Deren'i seviyorum kardeşim. <laughs> Ay Hay ben denize gireceğim. Çok güzel değil mi? <laughs> Kenar çok şu. Tut donacak. Ya <gülüyor> Ay! Tamam. <laughs> Baksana. Çok güzeller değil mi? Öyle. Bilir misin yıldızları? Babam küçükken anlatırdı biraz. Biliyorum gibi. Bak şu kutup yıldızı. Hangisi? Şu parlak olan. gördüm. Güzelmiş. Ha bak. Şu da büyük ayı. Hani böyle kepçe gibi. İçinde iki tane yıldız var. Ya. Hangisi göremedim. Yanlış yere bakıyorsun da ondan. Bir şey soracağım. Siz denizciler hakkında bir rivayet var. Böyle bittiğiniz her limanda. Lütfen da. o klişe cümleyi sen de söyleme. Sevgilim falan yok. Hmm. Öyle gelip geçici şeyler oldu tabii. Yani aşık olmadım hiç. Olmadım. Ama hala bir şansım var. Geçen de sen de aynı şeyi söylemiştin hatırlıyor musun? Bence hala şansımız var. ben çok susadım ya. Böyle koşturursan deli danalar gibi susarsın. Bana su getirseniz. Ben getireyim sana. İpek. Ay ben çok saçmaladım değil mi? Of Allah'ım ya ben yarın sabah uyanınca çok utanacağım kendimden. Ay niye utanacak mısın canım? Ne yaptın sanki? Çok tatlısın bir kere, çok da mutlu görünüyorsun. Ben çok seviyorum senin bu halini. Ya. Evet, mutluyum. Ama korkuyorum da. Böyle tam kendimi bırakacağım ama sanki bir şey beni tutuyor gibi. Sanki mutlu olmayı hak etmiyormuşuz gibi. Ya, ne demek o? Peki, biz adam öldürdük. Tekin'in gömdüğümüz yeri buldukları an hepimiz içerideyiz. Azra sen ben hapisteyiz. Sus sus. Beni duyacak şimdi. Her şeyi mahvedeceksin. Ya biz mahvolduk zaten. Senin kocanı öldürdüğümüz gün bizim hayatımız bitti. Biz resmen uzatmaları oynuyoruz şu an. Deren kes sesini kes. gel tamam Al bakalım Teşekkür ederim Kızlar kaçıyorum ben ne oldu? Başım ağrıyor, yatacağım. Hadi iyi geceler. İyi geceler. Ceren. Duydun mu sence? O pek saçmalama, duysa böyle mi davranır?